Depremlerin ilkinin merkez üssü Pazarcık'ta Okçular Vakfı'nca kurulan Türk Obası yaklaşık 700 depremzedeye ev sahipliği yapıyor.
O Selçuk'tu.
Okçular Vakfı tarafından her yıl Bitlis'in Ahlat ve Muş'un Malazgirt ilçesine kurulan çadırlar, 6 Şubat'ta meydana gelen 7,7 büyüklüğündeki depremde yaklaşık 1500 binanın yıkıldığı Pazarcık ilçesine getirildi.
Çadırlarımızda sağ olsunlar banyo koymuşlar. Bulaşık tezgahı koymuşlar. Tekrar bölmüşler onu da tekrar şey olsun diye, aile mahremiyeti korunsun diye. Memnunuz çadırlardan. Çadırların bir özelliği daha varmış. Yazında serin oluyormuş. Keçeden olduğu için. Kışın su geçirmemesi üstüne branda bez çektiler. Laylon brandalardan. Sağ olsun Okçular Vakfı her şeyi düşünmüş bizim burada rahatlığımız için.
Yaklaşık 30 metrekare genişliğindeki çadırların içinde duş alma bölümü, bulaşık tezgahı ve odun sobası bulunuyor. Yaklaşık 700 kişinin barındığı çadırların farklı renklerde olan kapı motifleri ise dikkat çekiyor.
Okçular Federasyonu Başkanlığımızın ilçemize gelerek buraya 199 çadır ve bir de bey çadırı dediğimiz 100 çadırdan oluşan bir kompleks yaptılar. Hemşehrilerimizin hizmetine sundular. Çadırlarımızda 4-5 kişi aralığında 100 çadır dediğimiz zaman 500'e yakın hemşerim burada kalıyor. Sosyal donatı alanlarımız var. Akşamları bu bey çadırında sosyal etkinlikler belediyelerimiz tarafından, valiliklerimiz, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından etkinlikler düzenleniyor. Ayrıca market, lokal, kütüphane gibi sosyal donatı alanlarımız da var. Öğrencilerimizi kütüphaneye davet ediyorum. Bu çadırlarımızın içerisinde her türlü başta banyo olmak üzere diğer hemşirelerimizin ihtiyaçlarını karşılayabileceği alanlar da mevcut. Isıya dayanıklı altyapıları yapıldı. Elektrik, su, çevre düzenlemesi yapıldı.